Trafiğe çıkıyoruz. Polis molis görür, ceza yeriz. Boş ver be abi.
Dur onu iyi dedin. Şimdi götümüze ceza girmesin durduk yere. Aynen doğru söylüyorsun.
Dağhan mı burada?
Dağhan da burada. Pezevenk bayılttı onu getirdi buraya. Hadi teyzeciğim. Hadi teyzeciğim bak çocukluğum daha hızlı geçti. Hadi teyzeciğim. Da sektirdi gitti adam. Hadi kusura bakma.
Aydan o kadar söyledi. İnelim arabadan dedi. Senin de götün üç buçuk attı.
Ne oldu lan orospu çocuğu? Gaddarlığın bende işe yaramadı mı?
Açar mısın biraz daha konuyu?
Herifin elinde bazı görüntülerim var amına koyayım. Tamam mı? Oldu mu? Bunlar götü sıkışınca kirli çamaşırları ortaya döker.
Hadi bekliyorum, bekliyorum. Söyle çabuk. Hadi.
Siktir git.
Lan oğlum balina da suyun içinde yaşıyor ama sesi var.
Öyle mi?
Ay sikim neye çattık ya? Manyağın biri oynuyor bizimle.
Sen götünden sallıyorsun. Bunlar arasında bir bağlantı yok. Ne dedin? De, metro, metrobüsten geldi. Sen taşak mı geçiyorsun oğlum benden?
Tabii ben onun yalancısıyım. Eğer yalansa boku yedin.
Kapının önünde cinayet